Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Ben de çok iyiyim. Sonbahara girdiğimiz bu şu günlerde evet, kışlık hazırlıklarımız hızla devam ediyor. Konservelerimiz bitti, yaptık. Şimdi sıra neyde? Turşularda. Harika sebzeler aldım turşuluk işler için. Bu domates, ben domatesi biraz böyle olgun seviyorum. Kelek aldım. Kornişon turşu, şey salatalık aldım. Havucum var. E, acurum var. Taze fasulyemi haşladım. Taze fasulyem var. Üzerine koymak için dereotum var. Ve sarımsağım var. Tuzum ve şeyim var. Sirkem var. Onları da sizinle ölçüyle beraber paylaşacağım. Gerçekten keyifli bir çalışma olacak. Ee, herkese şimdiden kolay gelsin diliyorum. Arkadaşlar öncelikle sirkemizin suyunu ayarlayacağız. Şimdi kabımın içinde şu anda üç litre su var. Şunu da koyunca dört litreye tamamlamış olacağız. Ee, benim benim iki tane üçer litrelik kavanozum var. Bunlara kuracağım turşumu. Yani altı litre. altı litre kavanoz için dört litre de su hazırlayacağım. Şimdi suyumuzu önce hazırlıyoruz. Çünkü tuzumuzun içinde erimesini istiyoruz. E, tuzu kavanoz, şey, suyu kavanoza dökerken içinin tuzunun erimiş olması lazım. dört litre suya dolu dolu dokuz kaşık tuz koyacağım ben. İri kaya tuzu koyuyoruz. bir, iki ve dokuz kaşık tuzumuzu koyduk. dört litreye de dört litre suya da sekiz yüz mililitre sirke koyacağım. Arkadaşlar sirke koymaktan kaçınmayın. Sirkesi bol olsun, tuzu az olsun, hiçbir şey olmuyor. Şöyle altı yüz, iki yüz daha koyacağım. Bu bitti. Şöyle iki yüz daha koyunca sekiz yüz mililitre su yapacak.
Tamam. Şimdi bunu bir çırpma teli yardımıyla içindeki tuzu gidip gelip karıştırarak eriteceğiz arkadaşlar. Ta ki kavanozlarımızı, sebzelerimizi doldurup suyumuzu boşaltıncaya kadar tuzumuz, tuzumuz erimiş olması lazım. Arkadaşlar suyumuzu içtiğiniz sudan yapın. Musluk suyu, klorlu su olmasın. Eğer yoksa da mevcut musluk suyunu kaynatıp soğutup o şekilde kullanın. Çünkü kullanın. Çünkü klorlu suyla yapıldığında yumuşuyor, eriyor. E, turşularımız istediğimiz başarıyı elde edemiyoruz. Ama bu şekilde yaparsak turşularımız çıtır çıtır olacak. Arkadaşlar salatalıkları bıçak yardımıyla şöyle birkaç yerinden deliyorum. Salatalıkları bu şekilde yapacağım. Domatesleri ikiye böleceğim. Acurlarımın uzun olanları da küçülteceğim, doğrayacağım yani. Havuçlarımı da doğrayacağım. Keleklerimi de gene deleceğim bu şekilde. Şöyle birkaç yerinden delmeniz yeterli olacaktır. Şöyle. Maksat içine suyu alsın ve lezzetli olsun diye. Biliyorsunuz artık turşuları doktorlar bile gerçekten yenmesini istiyor. Besleyici ve kışında gerçekten çok güzel oluyor. Kornişon turşuları yaptığınız salataların içine de koyabilirsiniz. Makarna salatasına, Amerikan salatasına. Ben birçok salatanın içine de bu kornişon turşuları koyuyorum. Bunu yemesi de çok keyifli oluyor. Kuru fasulyenin, nohutun yanında da hmm, ne harika olur değil mi? Gerçekten şu anda ağzımın suyu akmadı değil yani arkadaşlar. Aynı zamanda keyifli. Hem evimizden yaptığımız her şeyi her zaman dediğim gibi biliyoruz temiz, biliyoruz güzel, biliyoruz katkısız. En önemli şey, biliyorsunuz günümüzde hazır alınan her şeyin içerisinde mutlaka katkı maddesi var. Ve evimizde bu şekilde uğraşmak hem bize stres anlamında da iyi geliyor, oyalanıyoruz. Ben seviyorum, keyif alıyorum. Umarım sizler de mutfak yap, iş yaparken keyif alıyorsunuzdur. Sonuçlarını güzel olunca insan daha da çok hoşuna gidiyor tabii. Bu şekilde salatalıklarımızı deliyoruz. Evet arkadaşlar, sıra düğleklerime geldi. Düğleklerimi biraz şöyle yapacağım.
Bu arada size sebzelerin kilosunu da söyleyeyim. bir kilo kornişon turşum, kornişon salatalığım var. bir kilo kelek var. bir buçuk kilo acurum var. bir kilo domatesim var. bir kilo da havucum var. Ölçülerim de bu şekilde. Dün almıştım pazardan. Ee, size kilo fiyatlarını da söyleyeyim. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da şu anda kornişon salatalık, küçük salatalıkların kilosu, benimki biraz daha küçük, yirmi lira. on beş liraya da var. yirmi liraya da dediğim gibi var. Ee, bu keleklerin de kilosu on beşe aldım. O civarlarda on beş yirmi civarında kelekte pazarda. Ee, acurlar on beş, on beş liraya aldım acurumu. Acur da yine o fiyattaydı. Domatesimi on liraya aldım. O da turşuluk. Ben biraz olgun seviyorum. O yüzden kırmızılarını seçtim. Yeşilleri de var. Genelde insanlar yeşillerini alıyor ama ben e, turşunun içerisinde olgun domates daha çok hoşuma gidiyor. Havucun kilosu da on liraydı. E, tuzumu da kaya tuzu. Burada Çankırı tuzu diye satılıyor. Çankırı'dan geliyor Çankırı tuzu. Onun da kilosu yedi liraydı. Ben beş liralık aldım. Yeterli oldu. Acurlarımın çok büyüklerini doğrayacağım dediğim gibi. Mesela şu çok büyük. Şunu şöyle ortadan bölebilirim. Şöyle böleceğim acurlarımı da. Bu sığar diye düşünüyorum. Çok da büyük acurum yok galiba. Şöyle birkaç tane. Eğer kavanoza koyarken sığmazsa onları da doğrayacağım. Şimdi şöyle havuçlarımı, şöyle benim şekilli e, bir aparatım var. Herkeste var artık genelde. Havuçlarımı da onunla şekil vererek. Bu arada sirkemin arada bir şöyle tuzunu eritmek için karıştıracağım. Hala erimemiş çünkü. Salatalıkları da bu şekilde şekilli doğrayacağım. Bakın şöyle oluyor. Keyifli oluyor. <laughs> Güzel oluyor.
Bu arada fasulye de koyacağım arkadaşlar. Fasulyem de yarım kilo. Ee, fasulyenin kilosu burada ona on sekiz liraya aldım. yirmi lira, on sekiz lira. Fasulyeler de o şekilde kiloları. Yalnız fasulyeyi önceden biraz haşlayın ama çok değil, yani yumuşayacak şekilde haşlamayın. Biraz haşlayın. Fasulyenin biraz haşlanması gerekiyor. Ben bütün şeyleri diz-, dizdikten sonra kavanozlara en üst kısmına da bir yemek kaşığı limon tuzu koyacağım. Turşumun üzerine limon tuzu ve en üstüne de dereotu koyacağım. Tavsiye ederim dereotunu. E, bazı tariflerde şey de var. Defne yaprağı, e, kereviz yaprağı, kereviz sapı falan da koyuyorlar. Açıkçası onları denemedim. E, ama bu e, dereotunun lezzetini biliyorum turşunun içindeki. Hoşuma gidiyor. Ama değişik baharat tatlarına açıksanız şayet defne yaprağında, kereviz sapı da bence kullanılabilir. Kişniş koyabilirsiniz. Kişniş, kişnişin böyle yaprağı var. Bu şekilde. Çünkü e, turşu baharat aromaları, kokuları kaldırıyor. Güzel oluyor. Havuç da gerçekten güzel oluyor turşunun içinde. Ben de seviyorum. Çocuklar da seviyor. Eşim de seviyor. Bu şekilde havuçlarımızı da doğrayalım. Ee, yaklaşık, yaklaşık değil, üç başta sarımsağım var. Sarımsaklarımı da bu şekilde ayıkladım. Bunları suya koyup hemen bir yarım saat içerisinde suda bekledikten sonra çok so- kolay soyuluyor. Pratik oluyor. Sizin de bilginiz olsun. Suya koyup hemen on dakika içerisinde soyabilirsiniz. Ee, o büyük, benim sarımsaklarım biraz iri dişliymiş. İri dişli olanları doğrayacağım. Ufak ikiye ayıracağım yani, öyle söyleyeyim. Ufak olanları da bütün şekilde atacağım içine. Domatesleri bir de dörde böleceğim. Kavanozun içine hem daha yer kaplamadan daha düzgün bir şekilde koyabiliriz. Böyle yaparsak yer kaplamaz, daha kolay bir şekilde dizeriz. Kavanozu dizerken de, sebzeleri koyarken de mümkün olduğunca boşluk kalmadan yaparsanız, onları gösteririm şimdi, daha iyi olur. Bir de e, bazı tariflerde nohut koyuluyor arkadaşlar. Yalnız aklınızda olsun. Yani koymak isterseniz tabii ki siz kendiniz arzu edersiniz. E, nohut koyduğunuz zaman turşunun suyu uzuyor.
Böyle bir dezavantajı var nohutun. Ama birçok tarifte de nohut konmuş. Şimdi sıra geldi kavanoza yerleştirmeye. Yine dediğim gibi arada bir şunu eriteyim, karıştırayım, erisin, hızlandıralım. Bayağı azalmış, erimek üzere. Burada dizene kadar da erir. Şimdi acurla şöyle başlayalım acurlarımızla. Hatta önce şeylerle başlayalım bence. Salatalıklarla başlayalım. Düğüleğimi koyayım. Düğülek. Şöyle. Umarım rahat görüyorsunuzdur. Şöyle sebzelerimi alayım. Salatalıklarımı koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yapması bizden, bereketi Allah'ından. İnşallah güzel ve lezzetli olacak. Şöyle acurlarımdan koyayım. Şöyle. Sanki acurları doğrarsam daha rahat olacak gibi gözüküyor. Domatesleri atalım. Havuç koyacağım. Sonra aralara sarımsaklarımızı, dediğim gibi büyük diş sarımsaklarımı bölerek koyacağım. Diğerlerini de bütün atacağım. Sarımsak kilosu bu arada kırk liraydı arkadaşlar. kırk liraya aldım. otuz liraya da var. Ama biliyorsunuz bu sarımsak olayı gerçekten işte anlamıyoruz ama Kastamonu diye aldık. Taşköprü diye aldık. Ama Çin'den tohum getirip onları da o şekilde ekiyorlarmış. Bizim topraklarımıza ekiliyormuş ama tohumlar Çin'den oluyormuş. <coughs> O zaman da tabii ki bir Taşköprü sarımsağı lezzeti alamıyoruz. Evet, şöyle devam edelim koymaya.
Şöyle biraz bastırarak yapabiliriz. Çok da bastırıp tabi sebzelerimizi de ezmeyelim. Bu şekilde bakın doldurdum. Arkadaşlar şimdi suyunu koyacağım. Sirkeli şey, turşumuzun. Şöyle görmeniz için daha rahat. Şöyle şu şekilde. Şu şekilde suyumuzu da koyduk arkadaşlar, ağzına doluncaya kadar. Bir de limon sirkesi, şey, limon tuzu koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı diyelim. En üstüne de limon tuzu koyacağım. Arkadaşlar şimdi en üstüne de dereotu koyacağım. Yıkadım dereotlarımı. Saplarıyla beraber şu şekilde yerleştireceğim.
Hem bir kapak görevini görecek. Kapakları varsa bazı kavanozların kapakları var. Üzerine bastırmak için. Çünkü hani bütün sebzeler suyuna değmesi gerekiyor. Benim aldığım kavanozun kapağı yoktu. Ama bu şekilde gerçekten dereotunun aroması harika oluyor. Tavsiye ediyorum. En son şimdi kavanozumu kapatacağım, kapağını. Şu şekilde. Şimdi onu bastırınca kapak kapanacak. Şu şekilde kapatacağım. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar buzdolabınızda yer varsa bir ay hiç açmadan buzdolabında bekletin. Yoksa soğuk ve karanlık bir yerde, serin bir yerde daha doğrusu serin ve karanlık bir yerde muhafaza edin. Afiyet olsun şimdiden.